Artık bu fakir evimden kurtulacağım. Kendime daha büyük bir ev yapacağım. Hazırsanız patlatıyorum. Bum! Huhu! Görüşürüz fakir ev. Şimdi buraya kendime kocaman bir ev yapacağım. Ama arkadaşlarımdan yardım istemem gerek. Çünkü tek başıma biraz zorlanacağımı düşünüyorum. Hey kız bebek Sonic, Kerem komiser. Selam, günaydın, nasılsınız?
Selam. Oyun oynuyoruz Berca abla. Bir şey mi oldu?
Evet ya, sizden yardım isteyecektim de bana birkaç tane odunla buraya ev yapabilir misiniz? Yani hepimiz birlikte yapacağız.
İyi mi? Hayır tabii ki de yapamayız. Hadi git Berca abla. Zaten herkes bizden yardım istiyor.
Nasıl yani? İyi de siz benim arkadaşım değil misiniz? Siz yardım etmezseniz kim yardım edecek bana?
Ya git oyun oynuyoruz dedik, al sen işte evine koyarsın bunu da.
Resmen benimle dalga geçiyor. Bu ne ya? Evime bunu nasıl koyayım? Kurumuş çiçek verdi bana. Çiçek bile değil. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Siz görürsünüz. Ben kendime buraya çok güzel bir ev yapacağım. Sonra kıskanacaksınız beni. Şimdi ilk önce şuraya birazcık bir yer açalım bakalım. Ha? Bu da ne böyle? Aa, burada bir sandık var. Bakalım içinde ne var? Hı? Bu ne ya? Burada bir tane harita buldum. Bir tane de kitap var. Haritaya bakalım. Ne var haritada? Oo, köy gözüküyor. Güzel. Peki bu kitapta ne yazıyor? Hazine haritası. Hazine haritası mı? Gül bahçesi saklı yerler, bu yerler, o yerler tek zenginler. Gül bahçesi saklı yerler, bu yerler, o yerler tek zenginler. Bir saniye. Yoksa bu gerçekten zengin olma haritası mı? Hey hey hey! Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic. Neredesiniz? Bakın bakın ne buldum. Zengin olma haritası buldum.
Yahu ne zengin olma haritası ya. Gider misin evimizden? Kahve keyfi yapacağız.
Ha, iyi ya iyi. Gelmeyin. Bakın son kez soruyorum. Zengin olacağız. Gelmiyor musunuz?
Ya yok ya, boş boş şeylerle uğraşıyorsun. Gelmiyoruz kardeşim, gider misin?
Siz görürsünüz. Bir saniye durun bakalım. Zengin olup göstereceğim onlara. O şato benim olacak. O şatoda var ya zengin berca olacağım. Adım kadar eminim. Göstereceğim size de zenginliğimi o zaman. Bakalım şimdi kitabı tekrar okumam gerek. Hazine haritası, gül bahçesi, saklı yerler, bu yerler, o yerler, tek zenginler. Düşün düşün düşün, gül bahçesi. Tamam, gül bahçesi, hemen gül bahçesine gidiyorum. Koş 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 koş. Evet, işte gül bahçesi burası. Hemen okumaya devam ediyoruz. Saklı yerler, bu yerler, o yerler. Tek zenginler. Tamam, şimdi o zaman gül bahçesinde saklı bir yer var. Ha? Aa, gerçekten doğru mu bu? Vay be, gerçekten bir yer buldum. Ama burası madene benziyor. <gasps> İşte buldum. Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum. Hemen buraya girmem gerek. Açalım bakalım. <gasps> Gerçekten de gerçek burası. Yoksa zengin mi olacağım? Hemen koş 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 koş. Ha?
Aa, yorum da gelmiş. Berca abla ben ve kardeşim seni çok seviyoruz. İnşallah 1 milyon abone olursun. Amin demiş. İnşallah. Kız bebek Sonic çok tatlı kız bebek Sonic kışkırtma çeker misin lütfen? Benim adım Servet, kardeşimin adı Zeynep demiş. Servet ve Zeynep çok teşekkür ederim güzel yorumunuz için. Hemen kız bebek Sonic'e gideceğim, kışkırtmanın alasını yapacağım. Onlar bana yardım etmedi. Fakirim diye beni dışlıyorlar. Kendileri tabii villada oturuyor. Oh ne güzel. Neyse sandığı açalım. <gasps> Bu ne be, bu ne be? Vay be, şuraya bakın. Gerçekten zengin oluyorum. Siz şimdi bittiniz. Kerem komiserle kız bebek Sonic, siz şimdi düşünün bakalım. Bunları hemencik buraya koyuyorum. Artık bunlarla hiçbir işim yok. Evet. Bir sürü altınım oldu. Hemen üstümü değişeceğim. Şunları üstüme geçirmem lazım. Vay be, para kokuyor para. Şuraya bakın. Bu anahtar ne anahtarı olabilir ki? Başka ne var? Bir tane iksir var. Şuna bakın. Vay be, altından mızrağım var. Çok havalı değil mi? Uhu. Şimdi bu potion'a bakalım. Bakalım bu iksir neymiş? Bu ne iksiri? Hiçbir şey yazmıyor. Acaba bunu atsam mı ki? Bilemedim ki. Durun bakayım, fırlatacağım. Hop. Oh, ne oldu be? Aa! Oh, vay be, G moda geçtim. Arkadaşlar bakın, artık istediğim her şeye sahip olabileceğim. Mesela davulum olacak. Ondan sonra müzik aletlerim olacak. Her şeyim olacak. Yani gerçekten bir zengin oldum. Bakalım başka bir şeyim kalmış mı? Bir de kolyem var. Çok güzel bir kolyem var. Bakın. Vay be, nasıl da parlıyor. Çok iyiymiş. Şimdi şu tahtıma bir oturayım bakayım. Hop. Hani şatoma gidemedim. Normalde şatoma gitmem gerekiyordu. Durun durun bir saniye. O zaman bu sefer şatoma kendim mi gireceğim? Evet, kendim gireceğim. Anahtar var çünkü. Şurayı kapatalım da kız bebek Sonic'ler görmesin. Şöyle bir kat daha geçeceğim. Evet, şimdi buradan çıkıp şatoma gidebilirim. Koş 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 koş. Çok heyecanlandım. Hop bakın, hava da kararmış. Onlar ne yapıyor orada ya? Bu saate kadar hala da uyumamışlar. Ha, sanırım yemek yiyorlar. Evet, bu saatte yemek. Bu yüzden o kadar şişko oluyor kız bebek Sonic. <laughs> Neyse, hadi hadi hemen şatoma gidelim. Şimdi bu şato inşallah benim olmuştur. Bakayım kapıyı açabilecek miyim? Gerçi kapıyı açamazsam da girerim ama şöyle bir deneyeyim. <gasps> Direkt açtı. Vay be. Şöyle kapımı kapatayım o zaman. Oo, şuraya bakın. <gasps> Bir sürü altın. Gerçekten de zengin şatosuymuş bu. Vay canına. Şunlara bakın. Vay be, çok iyiymiş. Oo, gerçek bir zenginim şu anda. Tacımı da takayım da onlara hava atacağım yarın olunca.
Şimdi şu tacımı da şöyle takayım. Oh, bakın bana nasıl da havalı oldum. Hatta onları var ya kölem yapacağım, kölem. Beni görünce ağızlarının suyu akacak. Vay be diyecekler. Berca abla sana ne oldu diyecekler. Hadi bakalım. O zaman yarın olsun da sabah olsun da onların yanına gidelim. Onları kölem yapacağım. Sizler de o sırada lütfen videoma like atıp kanalıma abone olur musunuz? Hemen şimdi yatak odama çıkacağım. Bakalım yatak odam nasılmış, çok merak ettim. Hoppa! Vay be, buralarda bile hazineler var. Bu çok iyi. Hadi şimdi uyku vakti. Günaydın. Günaydın canım arkadaşlarım. Günaydın köy halkım. Hemen şöyle zengin bir şekilde uyanıyorum. Oh be, zengin olup uyanmak ne güzelmiş. Köy halkıma da günaydın diyorum. Günaydın köy halkım. Ha? Onlar ne yapıyor orada ya? Aa, kız bebek Sonic'ler sanırım araba almış. Ama araba birazcık fakir arabası gibi. Nasıl ya? Paraları sanırım onlara yetmiş. Durun durun. Hemen gidelim de onlara bakalım. Ne yapıyorlar? Nasıl almışlar arabayı? Çok merak ettim. Gerçi Kerem komiser de kız bebek Sonic'te çalışıyor ama ikisi birlikte almıştır kesin. Bakalım şuradan bir onları dinleyeceğim.
Kerem abi var ya, Berca abla bu arabayı görünce kuduracak, bizi kıskanacak. Ne? Tamir etmeye çalışıyorum. Bir saniye, birazdan düzelteceğim. Bu arabanın ne sıkıntısı var anlamadım ki. Alırken hiçbir sıkıntı yoktu.
Aa, arabaları bir de bozuk. <laughs> İnşallah tamir edemezler.
Of ya, bir araba alalım dedik. Zaten borca da girdik. Dur da Kerem abi hiçbir şey yok. Şimdi düzeltiyorum. Heh, oraya bakayım. Birazdan var ya Berca abla kıskançtan çatlayacak.
Kıskançlıktan çatlayacağım. Ha, demek öyle. Ben de amma uyumuşum ha. Hava karardı valla. Kız bebek Sonic çalıştırabildim mi acaba arabayı? Bu nasıl bir araba ya? Fakir arabası gibi.
Heh, bak Kerem abi demiştim sana. Çalışıyor işte. Van van van. Woohoo.
Iy, bir de iğrenç sesi de çıkıyor. <laughs> Şöyle geçeyim.
Selam Berca abla, neredesin?
Buradayım kız bebek Sonic. Selam.
He? Sana ne oldu ya? Duy duy, üstüne ne var senin?
<laughs> Daha kendi kapısını bile açamıyor. Dur ya, açayım ben senin kapını.
Heh, takıldı da kapım. Nasıl yeni araba aldım da. <clears throat> Senin üstüne ne oldu ya? Üstüne giden gerçek altın mı?
Evet, gerçek altın. Zengin oldum. Şuradaki gördüğün şato var ya. O şato işte benim artık. Tacım da var, bir sürü param da var. Bak gerçek altınlarım var benim.
Hı? Ah, nasıl? Birazcık bana da versene Berca abla ya. Şatoya bakabilir miyim?
Hayır tabii ki de bakamazsın. Ayrıca para da vermeyeceğim sana. Altın vermeyeceğim. Bana yardım etmemiştiniz ne de olsa.
Lütfen Berca abla ya. Şatoya bir kere bakayım bari.
İyi sen bilirsin, gel bak. Zaten bakarsa kıskanır. Şimdi bu şatoyu görünce var ya kesin kölem yaparım onu. Gel gel kız bebek Sonic, buradayım.
Geliyorum geliyorum. Arabam birazcık yavaş da. Geldim. Vay be, gerçekten burası senin mi?
Evet, burası gerçekten benim. Hadi gel artık.
Tamamdır işte park ettim. Geldim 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 geldim. <sighs> Vay be, bu şato ne de güzelmiş. Şunlardan birazcık yiyeyim.
Hop, ne yapıyorsun? Çekil bakayım. Duvarlarıma zarar verme. Evime asla zarar verme.
Tamam tamam sana vermem. Ana bir sürü altın var, alabilir miyim?
Hayır tabii ki de. Alırsan var ya seni buraya hapsederim.
Ha, tamam tamam bırakayım o zaman.
Eğer bu altınları istiyorsan, kölelik yaparsan bu altınların hepsi senin olabilir.
Ne? Tabii ki de yapayım ya. Bir sürü altın var burada. Ne yapayım? Ay, ne yapayım majesteyim? Ne istersiniz?
<laughs> Git Kerem komiseri de çağır. O da kölem olacak, sen de kölem olacaksın.
Tamam tamam hemen söylüyorum majesteyim.
Gitmişken de şu köyün tarlalarını bir düzelt bakayım. Tarlalar bayağı kötü bir hale almış. Buralar bayağı kötü olmuş. Hatta şöyle birazcık düzelteyim de şimdi sen 2 saat yapamazsın. Bunlara tohum ek bakalım. Buralara meyve ek, sebze ek, güzel güzel şeyler ekmen lazım. Bu köyün hali ne ya? Çabuk bu köyü düzeltiyorsunuz. Sen ve Kerem komiser.
Tamam tamam hemen Kerem Bey, Kerem Bey. Kerem köle gelir misiniz?
<laughs> Hey Kerem komiser, sen de zengin olmak ister misin?
Nasıl ya? Nasıl bir zenginlik? Vay be. <coughs> Sana ne oldu öyle?
Zengin oldum. Sen de para ister misin? Bak bir sürü altınım var. Ay pardon, tacımı attım yanlışlıkla. Bak işte bir sürü altınım var.
Evet tabii ki de isterim. Ne yapmam gerekiyor? Her şeyi yaparım.
Haha, süper oldu. O zaman gel bakalım, beni takip et.
Tabii ki de seve seve geliyorum.
Gel gel. Şimdi buraları düzeltiyorsunuz kız bebek Sonic'le birlikte. Bakayım. Evet, şu evi de düzeltin bakayım. Bu ev de düzelsin.
Ama evi bozuyorsunuz majesteyim. Siz bozarsınız biz nasıl düzeltelim? Kerem abi sen de yardım etsene.
Evet hadi burayı yapın. Sonra şatoma gelin. Size farklı bir görev daha vereceğim. Şimdi bakalım bir burayı birazcık korunaklı hale getirsinler. Ki bana hiçbir şey olmasın. Hatta buraya böyle güvenlik falan koysunlar. Sonra ben acıktım diyeyim, karnım doyursunlar. Hadi bitti mi?
Evet efendim. Başka ne istemiştiniz?
Karnım çok acıktı. Hemen bana yemek getirin.
Tabii efendim. Ben de yemeklerin yerini bilmiyorum ama.
Geldim geldim. Ben de yemek var. Buyurun efendim işte size bir sürü yemek.
Evet efendim. Bakın bir sürü yemek.
Birazcık gider misin şuradan ya? Çok yakın duruyorsun bana. Ah, tahtım da kırıldı. Hep sizin yüzünüzden. Tahtımı koyacağım şöyle. Evet, tahtımı şöyle koyuyorum. Oh, çok güzel oldu. Şunları da şöyle atalım. Gerek yok zaten. Evet, yemeklerim nerede?
Buyurun efendim buyurun. İşte yemekleriniz buyurun efendim.
Hah şöyle. Teşekkürler. Tamam gidin. Şu kapının önlerine bodyguard falan koyun. Beni korusunlar.
Tabii efendim. Hemencik. Gel Kerem abi gel gel. Ne yapıyorsun burada?
Vay be şunun güzelliğine bak.
<laughs> Teşekkür ederim. Vay be, gerçekten çok güzel görünüyorum. Baksanıza bana. Hadi bakalım köleler, yapıyor musunuz? Geleyim de size şuradan bir izleyeyim.
Evet evet efendim. Hemencik yapıyorum, bir saniye.
Hadi biraz daha hızlı olun ya, canım sıkıldı. Daha burada temizlik yapacaksınız.
Temizlik mi? Tabii efendim. Hemencik şöyle buraya kölelerinizi koyuyorum. Korumalarınızı koyuyorum. Anam gelme üzerime.
<laughs> Koya koya bunu mu koydu ya? Şöyle şu tarafa doğru gidin bakalım. Tamam, bunlar beni güzel korur aslında ya. Bakayım. Evet evet, uydu aslında buraya. Tamamdır, güzel. Bana birisi saldırırsa bunlar beni korur değil mi?
Evet efendim. Şöyle her tarafa koyuyorum. Size bir şey yapma olmasın. Kimse bir şey yapamaz size.
Evet, bu süper oldu. Tamam, yeter bu kadar. Hadi gelin. Şimdi şu tahtımı parlatın, temizleyin buraları. Sonra da dans edip beni eğlendirin.
Tabii efendim. Hemencik şöyle şuraya şöyle parlatıyorum.
Hatta Kerem komiser, kız bebek Sonic orada oraları parlatırken sen de burada bana birazcık dans yap. Beni güldür bakalım.
Tabii efendim. Nasıl bir dans istemiştiniz?
Güzel, böyle farklı bir şekilde gülebileceğim şekilde dans et işte.
Yo ye tıp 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 yo ye ye o ye ye tıp çık çık do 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 ye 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 yo b b b u a yo ya piço o
<laughs> Ya Kerem komiser, bu nasıl dans ya?
do do işte bitti. Nasıl efendim?
<laughs> Çok iyiydin. Birazcık daha dans eder misin? Gülmek istiyorum.
Tabii ya ya yo ye ya o o o o sen olsa bari yo o sen olsa bari yo
Ya Kerem abi ne yapıyor ya? Erkek adam böyle dans mı eder ya?
Sen sus kız bebek Sonic, buraları temizle.
Tabii efendim, tabii hemen süngerimi şuraya batırıp temizliyorum.
<laughs> Kerem komiser birazcık daha geri git ya. Şöyle uzaktan izleyeyim seni.
yo o o
Aa, ne oldu, iyi misin?
Şaka ha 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 gülün diye yaptım.
<laughs> İyiymiş. Bakayım. Aa, Gangnam Style mi bu?
Gangnam Style hop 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 yo ye ye Gangnam Style hop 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 yo ye.
<laughs> Ya Kerem komiser ya. Tamam tamam, bu kadar yeterli. O zaman sen de gel de odamı temizle bakalım. Hemen seni yatak odama çıkarayım. İşte yatak odam burası.
Geliyorum efendim, hemen geldim.
Gel bakalım. Sen de şöyle yatak çarşaflarımı değiş. Odamı temizle. Sonra da jacuzzimin suyunu temizle. Her yerin tozunu al bakalım, tamam mı?
Tabii efendim tabii. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Emrinize amadeyim. Hemen yapıyorum.
Vay be, bu çok iyiymiş. Ben de o zaman şuraya bir tane Masa sandalye koydurtayım da orada oturayım. Hey Kerem gel bakalım. İlk önce şuraya masa sandalye koy. Burada keyif yapacağım.
Tabii efendim, meyve tabağı da ister misiniz?
Evet isterim. Aslında kız bebek Sonic demin tatlı vermişti. Onları da yiyebilirim. Şöyle şuraya tatlımı koyayım. Hah işte böyle oldu. Vay be hem bunda meyve de varmış. Muz da var. Tamamdır sandalye koy bakalım.
Ha, tabii tabii efendim, hemen buyurun, dönemeçli koydum ki rahat rahat manzarayı izleyin.
Teşekkür ederim. Hadi git bakalım. Şimdi evi temizlemeye devam edebilirsin. Şu üstümdekileri de birazcık çıkartacağım. Piştim valla. Hah tacım takılı kalsın. Vay be şuraya bakın. Gerçekten zengin olduğuma inanamıyorum hala da. Ama gördünüz değil mi arkadaşlar? Onlar beni dışladığı için böyle oldu. Birazcık burada kendi başıma keyif yapayım. Oh çok iyi oldu. Karnım da deli gibi doydu valla. Çok iyiydi tatlı. Güzel olmuş. Şimdi gideyim de çalışanlarıma, kölelerime paralarını vereyim. Şöyle aşağıdan birazcık para vereyim onlara. Gelin bakalım. Bunu hak ettiniz. Şöyle size birazcık para verme vakti.
Ne? Efendim nasıl yani, para mı? Vay be, bunlar benim mi?
Evet Kerem gel bakalım sen de. Evet her yerin tozunu al öyle. Aferin. Şöyle şunları da sana vereyim. Buyurun. Bugünlük bu kadar yeter. Artık gidin, sizi istemiyorum burada.
He tabii efendim, hemen elimi yüzümü yıkayıp gidiyorum.
Tamamdır. Sen de Kerem gidebilirsin. Ben de gideyim de birazcık kendi odamda dinleneyim. Artık köy halkını bile yönetebileceğim. Yani hem bu köyün kraliçesi hem de zengin oldum. Bakın arkadaşlar. Vay be köyde tekim valla. Çok iyi oldu. Sizler de lütfen like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.